Evet. Beraber kayalım mı? Kucağıma gel, beraber kayalım. Tamam mı? Dur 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 gitme kız. Dur dur bekle. Bekle. <laughs> Dur. Tamam. Ben arkandan geleceğim, sen önden gideceksin, tamam mı?
Baba. Çekil.
Hadi bakalım ilerle. Hadi hadi. Bekle. Sağ tarafına gideceksin. Sağ tarafına bak, bu tarafa gideceksin. Bu tarafa. Ayaklarına dikkat et. İçine girmesin. Sonra ayakkabın düşüyor aşağıya. Dikkat et, sakin. Evet. Oradan gireceğim şimdi, oradan devam edeceğim. Geliyorum ben de. Evet, hadi bakalım. Oo, bayağı yüksekteymişiz.
O bayağı yüksekteyiz.
Evet.
Bayağı yüksekteyiz.
Bak artık tek başına çıkabiliyorsun. Ben hep senin arkandan geldim. Dikkat ettin mi?
Evet.
Aferin sana.
Ben
Önceden el ele tutuşup çıkıyorduk. Şimdi sen kendin yapıyorsun. Ay ayak. <laughs> Bir şey olmaz, korkma.
O, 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 o.
Dur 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 dur. Ayakkabın çıkacak. Çık. Heh, sakin. Dur ayakkabını düzelteyim, ondan sonra kay. Evet. Beraber kayalım mı? Kucağıma gel, beraber kayalım. Tamam mı? Dur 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 gitme kız. Dur dur bekle. Bekle. <laughs> Dur. <laughs> Gelmiş oturmuş bile.